Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Evet değerli kardeşlerim, insanoğlu keşkeleri, eğerleri çok olan bir varlıktır. Pek çok kez yapmış olduğumuz şeylerden pişmanlık duyarız ya da bahaneler üretiriz aslında. Yani değil mi, dünya hayatında yaptığımız şeylerden ya da yapamadığımız şeylerden çoğu zaman keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı, eğer şu olsaydı şöyle yapardım diye hayıflanır dururuz. Hatta Cenab-ı Hak Kerim kitabında kıyamet gününde insanın keşkelerinin olacağından bahseder. Yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati. O gün orada cehennemle karşı karşıya kalan kimse gerçek manada hayat olan ahiret hayatı için keşke önden bir şeyler gönderseydim diye orada insanın hayıflanacağından bahseder. Oysa yani artık geçen geçmiştir. Keşkelerimizin olmaması ya da en azından en aza indirgeyebilmemiz için hayatımızı Rabbimizin emrettiği ölçüde değerlendirmemiz gerekir. Günümüzü en güzel şekilde eskilerin ifadesiyle İbnül Vakt olmak gerekir. Vaktin kıymetini bilmek gerekir. O vakitte, o zamanda ne yapmak gerekiyorsa bir kul olarak, bir insan olarak, iyi bir kul olarak onu geciktirmeden yapmak gerekir. Mevlana Celaleddin Er-Rumi bir hikayesinde anlatıyor. Diyor ki fakir bir kimse acil bir ev ihtiyacı olmuş ve bir dostundan kendisine ev bulması için ricacı olmuş. O kimse o fakir insanı alır, kendisine de komşu olmasını istediği için evinin yakındaki bir yapıya götürür. Ama yapının çatısı yoktur. Der ki eğer bu yapının bir çatısı olsaydı sana güzel bir ev olurdu. Ev küçük. Keşke bir oda daha fazla olsaydı, o zaman aileni rahat rahat buraya yerleştirebilirdin der. Fakir adam bakar, çatısı yok, küçücük bir ev. Yani bir insanın barınmasının mümkün olmadığı bir yer. Ona der ki arkadaşına, ey arkadaşım, hayallerle bu iş olmaz. Keşkelerle, eğerlerle bu yol bitmez, bu yolculuk yürünmez. Dolayısıyla biz keşkelerimizin olmaması için hayal kurarak şöyle olsaydı, eğer böyle olsaydı değil, biz durumu en güzel şekilde değerlendirmenin gayreti içerisinde olmamız gerekir. Mevlana diyor ki hikayenin devamında gerçek altını ancak sarraflar anlar. Onun kıymetini bilenler anlar. Genç, yaşlı herkes hayatta mutlu olmak için, huzurlu olmak için, hayatın tadına varmak için aslında bu dünyada yaşar.
Ama gerçek altın nasıl ki mihenk taşıyla gerçek olup olmadığı anlaşılıyorsa, işte insan da hayatını iman ile o mihenk taşına vurmalı ve gerçek manada hayatının Allah'ın razı olduğu bir hayat olup olmadığını iman penceresi dairesinde bir gözden geçirmesi gerekir değerli kardeşlerim. Keşkelerimizin olmaması için, Rabbimizin huzurunda keşke dememek için, eğer şöyle olsaydı keşke tekrar geri dönsem de o eski yaptıklarımı yapmasam ve Allah'ın razı olduğu bir kul olsam dememek için bu dünyayı gerçek manada bir mümin olarak yaşamanın gayretinde olalım inşallah. Rabbim bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin. Allah'a emanet olunuz.